Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Umarım önceki videomu da izlemişsinizdir diyerek sizlere söze başlamak istiyorum. Arkadaşlar bu videoyu hemen hızlı anlatacağım. Ondan önce sadece çok ufak bir şey söyleyeceğim. Bu videoyu izledikten sonra muhtemelen videonun sonuna kart koyabilirim. Kanalıma gittikten sonra bakın bundan önce bir tane RUBLE MINING sistemi tanıttım. O sistemi de inceleyebilirsiniz. Gerçekten güzel ve kaliteli bir sistemdir. Yani yatırımımızın karla beraber çıkabileceği güzel sistemlerden biridir diyelim. Şimdiki sistemimiz ise önceki videoda da bahsettiğim gibi kuşlar, yani OWLS.MONEY sitesi. Gayet güzel bir site arkadaşlar. Owl Money sitesi güzel bir script'e sahip. Daha 46 rublelik bir ödeme yapmış ve rezervi gerçekten fazla. Yani şuradan 225.971 ruble gibi bir rezerve sahip sistemimiz. Bakın burada ben ne görmüştüm? Değişik bir bölüm görmüştüm. Profilden çık yapalım. Gerçekten o gördüğüm değişik kısım çok hoşuma gitti. Evet bakın şu bakın birinci sıra 5 ruble, ikinci seviye 20 ruble, 300, 4, 250, 10. seviye gerçekten şuradaki ruble sayısı. Bu çoğu sistemde yok arkadaşlar. Gerçekten liderlerimiz şu anda var, adam almış rublelerini duruyor. Hani bu gerçekten çok değişik bir olay. Hiçbir sistemde yoktu bu sıra seviye olayı. Hani bunun olması gerçekten çok değişik ve bu sistem hani yeni olduğu için ben bu script'i bu arada ilk defa görüyorum. Hani şunu ilk defa burada görüyorum. Muhtemelen hani yeni kullanıcı çekme açısından gayet güzel olmuş bu. Yeni kullanıcılar gelir ve uzun vade olur gibi mi geliyor sistem şuradaki olaydan dolayı, yani seviye olayından dolayı diyelim. Şimdi sistemimize girdikten sonra bize ücretsiz ve yaklaşık 1300 veriyor. 1300 gümüş veriyor. 1300 gümüşte de hani işte şuradan kuşlar, benim kuşlarım kısmına geldiğinizde bakın ne alabiliyorsunuz? Söyleyeyim. 2 tane bundan alıp 3 tane de bundan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ya turkuaz ve maviden alabiliyorsunuz. Yatırım yapıp 25.000 gümüşe yükseltirseniz yeşil alıyorsunuz. Şimdi hangisi mantıklı yani? 2 tane bundan alıp 3 tane bundan almak mantıklı, yoksa tek bunu almak mantıklı? Eğer yatırım yapabilecek imkanınız varsa tek bunu almak daha mantıklıdır. Tek yeşil kuş almak hepsinden büyük kar getirtir bize diyelim arkadaşlar. Ardından şöyle çıkalım. Gümüş oranları 100 ser 1 gümüş, yani şuradaki aynı oran, hani 100 tane biriktirince 1 ruble anlamına geliyor. Mesela benim derecem şu anda 0.00 yazıyor. Yani işte 1 olursa 5 ruble falan veriyor demiştik ya. Diyor ki yenilenen her ruble için 1 derece puanı alacaksınız. Tavsiyeleriniz tarafından her ruble için 0.2 derecelendirme puanı alacaksınız diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işte gerekli 100. 1 vereceğine göre işte 100 ruble yatırırsam 5 ruble artı %1 kar bonusu verecek, doğrudan verecek ya da işte diğer yollardan kazanırsam 100'e tamamlarsam bana 5 ruble verecek. İşte 600'e tamamlarsan 250 ruble bana vermiş olacak arkadaşlar diyelim.
Ardından işte rütbem 0 dedik. Direkt anlayalım abi. Kar toplama kısmında anlatalım, bitirelim. Zaten hani herkesin bildiği script'tir bu. Kar toplama işte kuşlarım burada gözüküyor. Buradan mesela karım hepsini topluyorum. Geri çevirme işlemine gerek yok. Satın alımlar ve çekilme olarak ayrılıyor. Gördüğünüz gibi bir bir şeklinde ayrıldı. Bonuslar kısmında günlük bonus, para çekme bonusu mevcut. Hani diğer günlük işte 1 saatlik ya da 5 dakikalık şeylerde mevcut. Şu anda günlüğümüzü alıyoruz. Şöyle alalım günlük bonusumuzu. Bir de para çekme bonusumuzu alalım. Son çekilme kısmında gösterip videoyu bitirelim arkadaşlar. Diyelim tabii çepçek doğrularsa aynen bonusu al dedim. Evet. Ama 24 saatte zaten bir bonus aldım. İki defa tıkladım çünkü geldi. Para çekme bonusumuzu da alalım arkadaşlar. Bakiye değişimi var. Hani buradan kazandığınız parayı, ödemeler için kazandığınız parayı tekrar alışverişe çevirebiliyorsunuz. O zaman artı 100 veriyor. Yani artı 99 veriyor. Artı %99'luk bir artış veriyor. Yani çok gerekli mi? İşte bilemiyorum. Yani sistem ne kadar uzun gider? Direkt kazandığınızı çekseniz daha mantıklı genelde bu sitelerde ama sitenin gerçekten uzun gideceğini düşünen arkadaşlarımız bunu yapabilir. Ardından bakiye değişim dediğimiz olay buradan gerçekleşiyor. Para çekim olayı ise en yukarıda zaten bakiye tamamladı. Buradan artı %200 ile bakiye tamamlama olayımız da buradan gerçekleşiyor. Yani %200 dedik. 1 rubleye şöyle silelim burayı. Özür dilerim. 10 ruble yazdığımızda işte 1000 gümüş veriyor bize. Bu olaydan bahsediyorlar bize. İşte 100 ila 500 ruble arası doldurursan artı %50 veriyor. Ve turkuaz kuş da bedava veriyor bu arada diyelim. Bakiye tamamlanın hemen altına sipariş ödeme kısmından ödemelerimizi alabiliyoruz. Buraya da girelim. Ve burayı da anlatalım. İşte buraya da zaten basit 100 girince, yani 100 tane serbilik verince 1 ruble olarak çekimi otomatik olarak alıyorsunuz. Diyelim arkadaşlar, yatırım düşünen arkadaşlarım için bakın yatırım tavsiyem değil. Ama hani bu siteye genelde önerimdir ama tavsiyem değildir. Hani gerçekten kaybedince üzülmeyeceğiniz rakamlar yatırın diyerek videoyu bitirmek istiyorum. Umarım anlatımımdan memnun kalmışsınızdır. İyi günler diliyorum. Bol kazançlar.